Devam eder Maraş'ta. Benim davam duman tüter Sivas'ta. Devam eder Maraş'ta. Benim davam duman tüter Sivas'ta. Benim davam Hınzır Paşa en başta. Benim
Mazgirt Festival Komite Başkanıyım.
Memnun oldum.
Teşekkür ederim. Yani böyle bir günde böyle burada olmaktan mutluyum. Tabii bu konuda anlatılacak çok şey var. Yalnız konjonktür müsait olmadığı için ben fazla zamanınızı almayacağım. Böyle bir çalışmada başta dedenin ve arkasında katkısı olan bütün dostlara teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Bir isim olarak öğrenebilir miyiz?
Yılmaz Kaya ben.
Evet Yılmaz Bey, teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Yemin ettim kitabımın, Kur'an'ımın üstüne, sildim dostu bir kalemde, dünya gelse üstüne.
Evet, teşekkür ediyoruz. Dayım.
Sağ olun, teşekkür ederim. Bunu yöneten, yardımcı olan Allah yardım etsin. Halkımıza bir aydınlık getirsin.
Amin.
Çok iyi oluyor. Toplumumuz daha daha da güçlenir. Sağ olun, var olun.
Evet dayım Süleyman Kalkan'a teşekkür ediyoruz. Mustafa abim, siz ne diyorsunuz?
Ben de diyorum ki Mazgirtli bütün hemşerilerimize hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum. İnşallah sonu hayırlı olur.
Teşekkür ederiz. Mustafa abimiz, Mustafa Bozacı. Teşekkür ettik iyi dilekleriniz için. Evet abim, sizler?
Bu da güzel bir şey. İlk olarak burada bir şeyin yapılması Mazgirt için hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ettik. Evet, siz de özellikle bildiğim kadarıyla Hüseyin abi, yanılmıyorum adınız.
Evet.
Bu konuda siz de bayağı aktifsiniz. Bu alanın içindesiniz. Sizin dileklerinizi alabilir miyiz?
Şimdi başta hepinizi Hak Muhammed Ali aşkıyla aşkı niyaz ederim. Tabii ki yıllardan beri hemen hemen 970'ten günümüze kadar ilçemizde çoğu zamanlar cem ibadetimiz olmamıştır. Bu konuyu gündeme getirip de başta Sayın Veli Yüce Dedemiz ve diğer ki dedelerle beraber ilçemiz belediye başkanımız Sayın Kaymakamımızın büyük bir gayretiyle bu hizmeti, bu güzelliği bize bu şekliyle, bu canlarla beraber paylaştıklarından dolayı inanıyorum ki biz cemevimizi en güzel değerlerle yükseltip onu meydana getirmek için üzerimize düşen görevi yapmaya el ele, omuz omuza, iri olalım, diri olalım, bir olalım. Aşkı niyaz ederim.
Sağ ol, teşekkür ettik bu güzel duanın için, bu güzel dileklerin için.
Şahin abi, sen de bu alanla biraz ilgilisin gördüğüm kadarıyla. Bugün Mazgirt'te bir güzellik yaşanıyor. Kutsal bir güzellik tabii ki. Sizin bu konuda duygularınızı alabilir miyiz?
Bizim için onur verici, kıvanç vericidir. 1300 yıldan beri gelenek ve göreneklerimize, örf adetlerimize, özgeçmişimize sahip çıkmanın onuruyla duyguluyuz. Veli Dede'ye de bu konuda çok teşekkür ediyoruz. Emeği geçen herkese teşekkürlerimizi sunuyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar. Allah razı olsun.
Sağ ol, teşekkür.
Gönül defterini açtım okurum, yolunu bulursan gör bak neler var. Fazileti Ali, kudreti haktır, kervancıysan eğer sür bak neler var, sür bak neler var. Fazileti Ali, kudreti haktır, kudreti haktır. Kervancıysan eğer sür bak neler var, sür bak neler var.
Evet Hüseyin abim, sen bu konuda duygularını, dileklerini alabilir miyiz? Ne diyorsunuz? Evet Mehmet abi, Ormancı abimiz.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun, sağ olun.
Evet, Mazgirt'te epey emek veren, görev yapan bir abimiz.
Gözlerinden öperim. Sağ olun. Sağ olun, sağ olun.
Evet, ve Zabıt abimiz.
Gençlerimi tanımıyorum bak, ben sana diyeyim bak.
Sağ ol, teşekkür ettim.
Bir numara var.
Sizler iyisiniz.
Bunları iyi çek, kaybolmasınlar.
Sizlerin bu konuda dileklerinizi alabilir miyiz?
Teşekkür ederim, sağ olasın. He? Kaybolmayın. Hele dur Yaşar Bey, dur hele ya.
Bugün bu kutsal günde, bu güzel günde.
Niye kaybolalım ya?
Evet.
Yerimiz yurdumuzuz. Yer yarısı içine girer. Böyle yere herkese nasip olmaz.
Çok güzel. Çok güzel. Teşekkür ettik.
Erenler cemine hey hey gider istersen, dini de kibiri yok da öyle gel. Eşekler cemine hey hey
Evet, bu Çoban Baba'da yapılacak olan cemevi töreni için ve yenilen bu lokmalar için, yapılan bu dualar için Bu güzellik için bu sevgili güzel kızım ne diyor? Sen ne diyorsun güzel kızım?
Ben İzmir'den geldim. Burayı çok beğendim. Burada çok güzel dostluklar var. Hem burayı biraz büyütün, okullar yapın, cemevi yapın.
Gel.
Sonra
Cemevinin yapılmasını sevindim.
burası çok güzel. Burada çok güzel kardeşlik oluyor. Sonra burayı çok seviyorum. Her İzmir'den geldiğimde buraya her zaman gelirim kuzenime. Kuzenimle buraya geldiğimde de çok mutlu oluyorum.
Peki güzel kızım, seni tanıyalım. Sen adın ne, kimin kızısın?
Adım Melisa, soyadım İldeniz. İzmir'den geliyorum.
Söylemiştik, yolumuz edep erkan yoludur, Hak Muhammed Ali yoludur, rızalık yoludur. Ben size diyorum ki, ey Hak Muhammed Ali yoluna gönül verenler, serini yola koyanlar, Ehli Beyt için gözyaşı dökenler, bu Muhammed Ali ve Yüce Allah hepimizin günahlarını affetsin, ibadetlerini makbul etsin ve sizlere de hepinize değerli canlar diyorum, hoş safa geldiniz. Göre birbirimizden razılık alıyoruz. Birbirimizden razılık almadıkça biz burada bu ibadetimize başlayamıyoruz. İkinci kez biz burada getiriyoruz, bir post seriliyor. Bu post ne postudur? Bunlar hakkında kısa bilgi verdikten sonra cemimize geçelim. Bu post ne postudur? Bu post hesap veren hesabını verecek, arınacak, alacaklı da hakkını almış olacak. Bu post onun içindir ki diyoruz ki burada sorulan da ahiretten sorulmasın. İkincisi, biz burada hak rızası için Kur'an-ı Kerim'in Nur suresine göre ışık yakıyoruz, mum yakıyoruz. Bunun için, aydınlığımız için, geleceğimiz için Cenab-ı Allah bugüne kadar biz yanlışlıkla, bilerek, bilmeyerek hatalar yaptık, kusurlar işledik. İşte bu günahlarımız buraya affet, dökülsün. Bunları da süpürüp atalım. Bir daha da günah yapmamak üzere Cenab-ı Hakk'a tövbe ediyoruz, yalvarıyoruz.
Bahçaya girdi, çiçekler selama durdu. Mor menekşe boyun eğdi, gül kızardı hicabında. Mor menekşe boyun.
Geldiğiniz yolda, durduğunuz darda, çağırdığınız pirde şefaat bulasınız. Darlarınız, didarlarınız kabul olan. Hak Muhammed Ali istek ve dileklerinizi veren.
Darına durduk. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Divanına durduk. Ya Muhammed, ya Muhammed, ya Muhammed. Keremine sığındık. Ya Ali, ya Ali, ya Ali. Yardım edin 12 imamlar. İnayet edin 14 masum paklar. Kerem eyleyin 17 kemerbestler. Bağışlama senin özü hürmetine olsun. Ey Pirimin Karacı Bektaş Bey. La ilahe illallah, Hak Muhammed Resulullah. Allah ibadetlerimizi, dualarımızı kabul makbul eylesin.
Hoşça kal sultanım dedi. Kalkıp evine giderken yolu uğradı kırklara, vardı kırklar makamına dost, vardı kırklar makamına, götürür beni bu sakin. Cümlesine secde kıldı. Tembir içti, cümlesi de oldu hayran. Mümin Müslüm üryan üryan, hep girdiler semaha. Mümin Müslüm, Mümin Müslüm, üryan üryan, hepsi de girdi semaha. Allah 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 Allah, çek atarı illallah. Bu yol erenlerindir, safa gidenlerindir. Bu yola eğri gelmez, doğru gidenlerindir. Cümlesi de el çırpıdan dediler ki Allah Allah. Muhammed bu yola girdi, kırklar ile semaha, kırklar ile semaha. Muhammed'in coşa geldi, tacı başından düştü, kemer kırklara oldu, hepsi sarıldı kırklara, hepsi sarıldı kırklara. Muhammed evine gitti, Ali Hakk'ı tavaf etti, Hatem'i önünde gördü, dedi saddaksın ya Ali, dedi saddaksın ya Ali. Evveli sen, ahir sen, zahir sen, batın sen, cümle sırlar sana ayan, dedi şahımsın evliya, dedi şahımsın evliya. Şahatayım, vakıf oldum, ben bu sırrın ötesine, Hakkı inandıramadım, özü çürük elvaha, özü çürük Ervaha, özü çürük, özü çürük, özü çürük ervaha.
Bismillah. Allah Allah. Semalar saf ola. Günahlar af ola. Döndüğünüz çarkı semalar Hazreti Muhammed'in döndüğü semalardan ola. Hazreti Peygamber semalarınızı kabul eylemiş ola. Semalarınız kırkların sema olmuş ola. Döndüğünüz semalardan şefaat bulasınız. Allah eyvallah. Eğilin, eğilin. Ayağa eğilin tekrar. Esselamun ve selamun ey Ali el Murtaza. Esselamun ve selamun ey Hasan-ı Mühteba. Esselamun ve selamun ey Hüseyin-i Desti Kerbela. Esselamun ve selamun ey Zeynel-i Aba. Ey Muhammed Bakır, İmam Cafer-i Sadık. Esselamun ve selamun ey Muhammed Musa Kazım, İmam Rıza, İmam Naki, İmam Taki, İmam Hasan-ı Askeri, İmam Muhammed Mehdi sahibi zaman. Ve la hevle kuvvet, la ilahe illallah bilahil aliyül azim. Sadakallahu azim.
Şahatayım, vakıf oldum ben bu sırrın ötesine. Hakkı inandıramadım, özü çürük ervaha, özü çürük ervaha, özü çürük, özü çürük, özü çürük ervaha.
Kabul tecellanız, temennanız temiz, yüzünüz ak, gönlünüz pak, yardımcınız Yüce Allah ola. Gerçeği mümine yani. Evet, niyaz edin. Şimdi bizim öbür sema ekibi. Muhammed Mustafa, Esselamun ve selamun ey Hatice-i Kübra, Esselamun ve selamun ey Ali el Murtaza, Esselamun ve selamun ey Hasan-ı Mühteba, Esselamun ve selamun ey Hüseyin-i Desti Kerbela, Esselamun ve selamun ey Zeynel-i Aba, ey Muhammed Bakır, İmam Cafer-i Sadık.
Haber olsun. Mümini çek Diler dara, münkür sürerler nara. Hizmet verildi Selman'a, süpürgeciye haber olsun, süpürgeciye haber olsun. Gelin gidelim tarikata, kulak verelim marifete. Talip girmiş hakikata, tarıkçıya haber olsun, tarıkçıya haber olsun.
Bismillah, Allah Allah. Tecellanız, temennanız temiz, yüzünüz ak, gönlünüz pak, muradınızı yüce Allah vere. Hizmetlerinizde şefaat bulasınız. Gerçeğe mümine ya. Ya Ali.
Muhammed ya Ali. Bismillah Allah Allah.
Allah Allah.
Naciydik, güruh-u naciydik. Kırklar ceminde süpürgeciydik. Süpürgeci Selman, kör olsun Yezdi Mervan. Zuhura gelsin Mehdi sahibi zaman. Allah, eyvallah, hizmet bizden, nefes birimizdedir.
Bismillah, Allah Allah.
Allah Allah.
Hayır hizmetlerin kabul olan. Hazreti Pir hizmetlerini şefaat veren. Seyyid Selman'ın da hayır hizmetleri üzerinde hazır ve nazır ola. Hizmetinde şefaat bulasın. Gerçeğe mümine yani. Oturun yerinize. Gözcümüz kimdi?
Muhammed Mustafa yaktı delili, Kul Ali Abadan Haydar'ı Kerar. Ali Yül Mürteza yaktı delili, Ali Yül Mürteza yaktı delili.
Yansın yakılsın Pir Hünkar Hacı Bektaş Veli aşkına. Allah Allah ya Rabbi, bizleri ilahi nurundan feyz alan kullarından eyle. Peygamberlerin, velilerin, evliyaların ilmini yol göstericimiz eyle. Çırağı gibi ışık vermemizi nurundan nasiplerimizi mazhar eyle. Mum gibi hak aşkına eriyip insana ışık saçanlardan eyle. Yoluna hizmet edenlerin de himmetlerine nail eyle. Bu ışık sonsuza dek camiamızın ve yolumuzun ışığı ola. Yüce Allah da cemi cümlemize yardımcısı ola. Gerçeğe hümümüne ya Allah, ya Muhammed, ya Ali.
Derviş senin kulun kurbanı, yarın Arafat'te ulu divanı, senin mücrimlere çoktur ihsanı. Pirim Süccah Baba, sana sığındım. Pirim Süccah Baba, sana sığındım.